Bırak! Ne yapıyorsun? Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı.
Bana neler olduğunu anlatmadan seni hiçbir yere bırakmam Elif.
Anlatacak hiçbir şey yok. Bırak dedim.
Ben bunca yıl sana ne olduğunu düşünmekten delirdim. Şimdi bana her şeyi anlat. Yoksa hiçbir yere gidemezsin.
Bana ne olduğu seni ilgilendirmez. Çekil önümden.
Ne demek ilgilendirmez? Ne demek ilgilendirmez? Elif, seni bırakamam. Bu kadar yakınımdayken seni nasıl bırakayım ha? Nasıl?
Bırak gideceğim.
Neden Elif? Neden?
Çekil önümden.
Elif.
Yeter. Yeter. Kusura